Merhaba arkadaşlar, bugün size kap yapmayı öğretecek.
Kap değil Ali, kalp. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Evet, kalp yapmayı öğreteceğiz.
İşte
Birinci adım, sadece bir kağıttan kalp yapıyoruz arkadaşlar. Şu an başlayalım Ali, hiç konuşmadan uzatmayalım.
arkadaşlar hani ilk önce kuş yaptık.
Kuş yapmıştık arkadaşlar birinci videomuzda.
Onun evet arkadaşlar onu kaya yapmıştık. Bir tane bunu da kaya yapacak arkadaşlar. Şöyle diyek. Yine aynı.
Kareye dönüştürüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet, makası getirdim arkadaşlar. Dikkatli kullanın, çocuklarınız ya da çocuklar kesemezse bir ebeveyninizden yardım alabilirsiniz.
Annen hiç parça, annen işlem, baban hiç parça.
Ona da kestirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu parça gene bir işimize yaramıyor. Önceki videomuzdaki gibi. Sonra bunlarla silah milah. Hadi devam edelim biz. Caps caps.
İşte kaya yaptık arkadaşlar.
Sonra bir kağıt işte kare yaptık. Devam. Unuttun mu?
Arkadaşlar biraz bekleyebiliriz. Arkadaşlar şuradayken böyle kaplıyor. Sonra şunu şöyle kaplıyor.
Evet.
Şunu şöyle şöyle yapın. Ve şöyle kaplıyor. Arkadaşlar.
Bu kalp değil mi Ali? Tamam. Devam edelim.
Çoğutacını batnacak.
Ortasını bantlayabilirsek bantlayalım Ali. Şunu tutar mısın?
Batnacak böyle açılmaz. Kap yap.
Nereyi bantlıyoruz? Şu tarafı.
Şuradan bölünmeyecek.
Şuraya kadar mı? Şöyle. Ha, şuraya kadar dedin. Şuraya kadar şöyle.
Şu beyaz kısımlı olacak.
Evet. Yaptım. Sıra bende. Devam edelim.
İşte arkadaşlar bir şurayı batladık. Zaten şöyle olacağı için kalbim.
Devam edelim.
Şu adamın küçüğü görüyorsanız onu şöyle kaptayım işte. Kuçum bunu da yaparken yaptığım işte bir işlem kaptayım. Ama bir seferki daha büyük. İşte arkadaşlar şöyle bir kapıya vereceğim. Şöyle şöyle gösterdi bir kapıya vereceğiz arkadaşlar.
Oldu mu kalbimiz?
Daha değil. Daha var. Şöyle.
Devam ediyoruz.
Şurada küçük arkasını çevirip şurada şöyle küçük küçük kaplıyor. Şöyle. Şöyle.
Şurada açılmış arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalbim eliminde. Çok kolay bir şekilde gene bir kalp yaptık. Sıradaki videomuz olan dördüncü videomuzda ne çekeceğimizi söyleyeceğim. Sıradaki videomuz arkadaşlar karar verdik. Durdurduk videomuza. Sıradaki videomuzu uzun mesafe giden bir uçak çekeceğiz arkadaşlar. Origami'den. Dördüncü videomuzda güle güle sağlıcakla kalın.